Cezaevinde tabii cezaevinde <laughs> öğrenilen hukuk, biz savcıyken giderdik, cezaevini ziyaret ederdik. Arkadaşlar bizden iyi hukukçuluk yapardı. Sizinki de herhalde o misal. Şimdi bakın, siz işte kamuoyundan, yani işte algı yönetimi var ya, siz de bunun etkisinde kalıyorsunuz. Dönemin başbakanı diye hiçbir yerde bir iddianame yok. Önce bunu söylüyorum. Bu külliyen yalan. Bu külliyen yalan arkadaşlar. Külliyen yalan. Getirin gösterin bunu. Dönemin başbakanı diye bir iddianame yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Alanlarda kullanın. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bakın getirirsiniz. Buradan gösterirsiniz. İddianame ne zaman yazılır iddianame? İddianame ne zaman yazılır? İddianame mahkemeye verilirken dönemin başbakanı polis iddianame mi yazıyor ya? Ya arkadaşlar bu külliyen yalan ve algı yaratmaya dönük bir şeydir. Yani siz de inanıyorsunuz kamuoyunda. Ya iddianame diyorsunuz. İddianame mahkemeye sunulan bir belgedir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İşte bu olayları bu şekilde kapatmaya çalışıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ben savcılık yapmayayım, doğru. Ben savcılık yapmayayım. Savcı olarak çıksam bu dosyada vicdani kanaatimle kesinlikle mahkemeye tutanak veririm. Kesinlikle siyasetçi olarak değil.